Merhaba, gözümüz yeryüzündeki en eşsiz yapılardan biri, bir biyomühendislik harikasıdır. Evreni görmemizi ve algılamamızı sağlayan en önemli duyu organımızdır. Hayatımızın büyük kısmında kullandığımız ancak kıymetini pek idrak edemediğimiz en gelişmiş kamera sistemlerinin yanında çok basit kaldığı bu sanat eserinin eşsiz tasarımı hangi özelliklerine bağlıdır? Göz bedenimizde en uygun konumda bulunur. Bu uygun konumu ile etraftaki nesneleri en doğru ve net şekilde görmemiz sağlanır. Milimetrik bir yer değişikliği görme yeteneğinin düşmesine neden olacaktır. Gözümüz ön tarafta ışığı arka bölüme ileten bir optik kısım ile gelen görüntüyü beyne ileten ve ışığa duyarlı retina tabakasından oluşur. Optik bölüm fotoğraf makinesindeki lensin görüntüyü ışığa duyarlı bir alana yansıtması gibi görüntüyü ışığa duyarlı reseptörlere yansıtır. Göz bebeğimiz göze gelen ışığın miktarını ayarlamak için sahip olduğu hassas kaslarla kasılıp gevşeyerek çapını değiştirir. Böylelikle en ileri karanlık uyumu ile en ileri aydınlık uyumunun sınırları arasında göz ışığa duyarlılığını 500 bin ila 1 milyon kez değiştirebilir. En önde yer alan kornea şeffaftır ve vücudumuzda kılcal damar yapısı olmayan nadir yerlerden biridir. Eğer korneada damar yapısı olsaydı ışığın retinaya geçişi engellenir ve nihayetinde görme yeteneği bozulurdu. Korneanın arkası ile lens arasında korneanın şeklini koruyan ve buradaki hücreleri besleyen berrak bir sıvı salgılanır. Bu sıvı aynı yerde bulunan küçük kanallar ile emilir ve böylelikle sıvının basıncı 8 ila 22 mm civa basıncı arasında sabit tutulur. Eğer emilimi sağlayan kanallarda bir tıkanıklık olursa göz basıncı artar ve glokom denilen ve görmeyi ciddi şekilde etkileyebilen bir hastalık gelişirdi. Retinada karanlık görmede etkin yaklaşık 130 milyon basil ve renkli görmede etkin 7 milyon koni denilen ışığa duyarlı hücrelerimiz vardır. Bu eşsiz hücrelerin bir tanesinin içinde bile güneş panellerine benzeyen ve üst üste dizilmiş binlerce disk yapısı vardır ve bu yapı sayesinde tek bir foton bile tespit edilebilir. Peki göz evrimleşerek oluşmuş olabilir mi? Darwin, Türlerin Kökeni adlı kitabını yazdığında gözün kendi kendine oluşmasını iddia etmenin absürtlük olduğunu belirtmiş, ancak organların evrimleşerek oluşabileceği iddiasından vazgeçmemiştir. Ancak iddiasını ispatlayacak bir delili ne kendisi ne de kendinden sonra gelen evrimciler ispatlayabilmiştir. Evrime göre fosil kayıtlarında daha basit gözlerden daha karmaşığa doğru gidiş olmalıydı. Ancak fosil kayıtları gözlerin zaten oldukça gelişmiş halini göstermektedir. İnsan dışında hayvanlara baktığımızda da sıra dışı ve kusursuz gözlere sahip birçok canlının olduğunu görmekteyiz.
Bu eşsiz göz yapısı hangi mekanizma ile evrimleşmiş olabilir? Evrimciler gözün kötü bir tasarım olduğunu iddia ederler ve çok kolay evrimleştiğini söylerler. İnsan gözünün arkaya bağlı olmasını da bir kusur olarak görürler. Ancak ışığa bağlı hücreler en ideal konumlarındadır. Eğer evrimin iddia ettiği gibi ters konumda olsaydılar, kan damarları ve epitelin ön tarafta olması nedeniyle ışık geçişi engellenecek ve sonuçta neredeyse kör hale gelecektik. Evrimciler gözü doğal seçilimin deneme ve yanılma çıktılarına bir delil olarak sunmaktadırlar. Halbuki şuursuz moleküler yapıların akıllı tasarımlar yapma iradesi yoktur ve tüm canlılardaki gözler bugün ve milyonlarca yıl önce olduğu gibi en mükemmel haliyle var olmuştur. Gözün yapısıyla ilgili tüm bu deliller akıllı tasarım veya yaratıcı düşünceyi savunanlardan değil, tarafsız ana akım bilim insanlarından gelmiştir. Gözde retinada bulunan bir destek hücresi olan Müller hücresi bir dalga rehberi gibi çalışır, merceğin içinden gelen ışığı retinanın arkasına kadar ulaştırır ve görüntüyü daha net hale getirir. Evrimciler evrimin önce hatalı bir göz ürettiğini, sonra Müller hücresi ile bu hatasını düzelttiğini iddia ederler. Göze önce kusurlu bir yapı denilip başka bir açıklamada da bu kusurun düzeltildiğini iddia etmek. Bir karar verin artık. Kusurlu mu, kusursuz mu? Bir de bu evrimleşmenin mekanizmasını olmuştur, olabilir, bir şekilde gelişmiştir gibi hayali ve hiçbir temeli olmayan bilim dışı iddialarıyla değil, bilimsel ve fizyolojik mekanizmalarla açıklamanız gerekir. İnsan inanmamada ısrar edince, akıllı bir tasarımcıyı görmek istemeyince böyle saçma ve bilim dışı açıklamalar yapıp gülünç durumlara düşebiliyor. Net olan şu ki insan gözünün kusurlu olduğuna, yapısındaki hücrelerin kademeli olarak geliştiğine dair hiçbir bilimsel ve tarihsel kanıt yoktur. Bu umutsuz ve akıl dışı evrim iddialarının ne iddia edenlere ne de başkalarına faydası vardır. Sağlıcakla kalın.